8 saattir yaşananlar da var. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri Libya açıklarında 8 saatlik bir tatbikat da gerçekleştirdi.
Huzur ve güvenliği Türk askeri sağlıyor. Bordo Bereliler, SAT ve SAS timleri sivillerin evlerine güvenli dönüşünü sağlamak için Hafter milislerinin tuzakladığı el yapımı patlayıcı ve mayınları temizliyor.
Dünyanın ürktüğü Türk Bordo Berelileri Libya'da görüntülendi. Hafter için artık yolun sonu gözüktü. Bu yeni gelişme bütün dünya basınında büyük ses getirdi. Bildiğiniz üzere Ulusal Mutabakat Hükümeti Türkiye'nin danışmanlık desteğiyle yürüdüğü belirtilmekteydi. Danışmanlık hizmeti veren Türkiye'nin de general rütbesinde bir Türk subayının hizmet verdiğini Cumhurbaşkanımız tarafından belirtilmişti. Ancak bizim Gerçekler TV kanalımızda yaptığımız ve bugün itibariyle 1 milyon 400 bin kere izlenen Cem Gürdeniz analizi ile dünyayı çalkalayan o video Yunan basınında isimli videomuzda YouTube'da ilk kez Gerçekler TV kanalımızda yayınladığımız videoda yabancı bandıralı gemilerle birçok %100 yerli savunma sanayi ürünlerimizin Libya'ya sevk edildiğini ve Türk askerinin özel bir biriminin Libya'ya sevk edildiğini, savaşı onların koordine edeceği bilgisini ilk Yunan televizyonu çevresiyle birlikte görüntülerini biz yayınlamıştık. Bugün ise bu fotoğrafa baktığımızda da doğru tespit yaptığımızı görebiliyoruz. Çünkü Libya hükümeti askerleri düzenli bir savaş stratejisine sahip olamayacaklarını hepimiz biliyoruz. Çünkü ordu gelenekleri maalesef yok. Bunun üzerine özel yetişmiş Türk askerlerinin hem Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin askerlerini yetiştirip hem de savaşı koordine etmek açısından bölgede göreve başladıklarını duyurmuştuk. Asıl konuya gelecek olursak, burada bulunan birimin Bordo Bereliler yani Türk özel kuvvetlerinden oluştuğunu hiç kimse bilmiyordu.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeği olarak bilinen Bordo Berelilerin dünya genelindeki namı zaten tartışılamaz. Bildiğiniz üzere yurt dışında düzenlenen NATO orduları özel kuvvetleri yarışmasında ard arda 3 yıl Bordo Bereliler yarışmayı kazanınca Amerika çaresiz kalıp bütün yarışları süresiz olarak iptal etmiş ve bir daha da böyle bir yarışma düzenlenmemişti. Bunun yanı sıra yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye meselesi ortaya çıktığında Türkiye'ye getirip eğittiği bir özel kuvvet daha var. Hepinizin bildiği gibi bunlara ÖSO deniyor. Ancak bu yetiştirilen askerlerin tamamı Arapçayı ve Türkçeyi ana dilleri gibi konuşabilen yetenekli, kabiliyetli Türkmenlerden oluşuyorlardı. Kısaca Suriye'de yaşayan Türklerden oluşuyordu. ÖSO'nun da Suriye üzerinde yapılan tüm hareketlerde Türk askerinin de desteğiyle nasıl bir başarı sağladığını hepiniz zaten biliyorsunuz. Bildiğiniz üzere videosunu izlediğiniz bu 65 yaş üstü kısıtlamalı amcaya Rusya dahil Birleşik Arap Emirlikleri ve birçok devlet sınırsız destek vermektedirler. An itibariyle görüyoruz ki bu kadar düşman karşımızda birleşmesine rağmen Türk ordusunun sadece bir koluyla bile uğraşamayacak kadar aciz duruma düştüklerinin en büyük göstergesidir. Bildiğiniz gibi Libya topraklarında birçok aşiretin yer aldığını belirtmiştik. Bunların bir kısmı yasal Saraç hükümetinin kaybedeceğini düşünerek 65 yaşındaki bu amcaya destek verme kararı almışlardı. Ancak Türk askeri bölgeye gelince işler bir anda değişti. Özellikle son kurtarılan bölgelerden sonra harita bu şekle dönüşmüştür. Ardından haritanın sol tarafında gördüğünüz petrol bölgesi elinde tutan Tuareg aşireti de dün itibariyle Saraç hükümetine tabi olacaklarını belirtip Türkiye'nin bölgede bulunmasından memnun olduklarını açıklamasını yaparak aidiyetlerini belirtmişlerdir. Muhtemelen önümüzdeki günlerde de Tuareg aşiretiyle de anlaşmalar imzalanarak soldaki gördüğünüz petrol bölgelerini içeren kısım da Saraç hükümetine bağlanacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk askerinin bölgede ne kadar büyük bir etkisi ve gücü olduğunu görmek istiyorsanız Hafter'in bölgeyi arkasına bakmadan terk edip nasıl da kaçtığını görmeniz yeterlidir. Kimsenin haberi olmadan, basına duyurulmadan Libya açıklarında 17 uçak, 8 fırkateyn ve korvetin katılımıyla F-16'lar bunun yanında tanker uçaklarıyla birlikte bir tatbikat yapıldı.
Türk Silahlı Kuvvetleri Libya açıklarında 17 uçak, 8 fırkateyn ve korvetin katılımıyla bir tatbikat da yaptı.
Ardından bazı fırkateynlerimizin Libya sahillerine konuşlandırıldı. Bununla beraber de 65 yaş üstü bu amcamız kolesterolü yükselerek rahatsızlanıp ülkeyi terk etmek zorunda kalmıştır.
Çünkü artık Türk ata toprağına geri dönmüştür. Unutmayalım ki Libya bizim için tarihsel bir öneme sahiptir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de Osmanlı subayı olarak burada çok büyük bir mücadeleler verdiğini ve hatta bir gözünün de burada verdiği mücadele yüzünden hasar aldığını biliyoruz. Bunun yanı sıra Osmanlı İmparatorluğumuz da Libya'ya her zaman sahip olmak için elinden geleni yapmıştır. Çünkü Libya'nın Akdeniz coğrafyası için çok stratejik bir konumda olduğunu, hatta kilit rolü üstlendiğini çok net biliyordu. Bugün ise doğalgaz zenginliklerini de göz önünde bulundurduğumuzda Libya ile geçtiğimiz yılın Aralık ayında yapılan Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması'yla da Akdeniz resmen Libya ile Türkiye kontrolüne geçmiş durumdadır. Birçok dış devletin destek vermesine rağmen başaramadıkları, yasal hükümeti deviremedikleri Libya'da bundan sonra da Türkiye'siz hiç kimsenin Akdeniz'de at koşturamayacağını anlayacaklardır. Yine dün itibariyle Yunan medyası Türkiye'nin bölgedeki tatbikatının olayın akışını değiştirdiğini sabah sabah televizyon programlarında tartışacak kadar tedirgin olmuşlardır. Değerli arkadaşlar, Libya belli bir zaman diliminde yavaş yavaş temizlenecektir. Diğer petrol bölgeleri de yasal hükümete bırakılacak. Hakimiyet sağlanacaktır. Ancak önemli olan bizlerin bu pozisyonları görüp Türk askerinin karşısına kimler çıkıyorsa bunu not etmemizdir. Çünkü bunlar bizim ezeli ve can düşmanlarımızdır. Rusya da bunun içine dahildir. Bununla beraber Libya'da kurgulanan oyun üzerinden bahsettiğimiz ezeli düşmanlarımızın içerideki aşiretleri kaşıyarak herkesi birbirine düşürüp Saraç hükümetini çaresiz bırakıp silahlı 65 yaş üstü bu amcayla beraber hükümete devirmekti. Ama planları geri tepti. Türkiye'nin bölgede ne kadar güçlü ve etkin olduğunu gören aşiretler de bir bir Saraç hükümetine bağlanmaya başlamış durumdalar. Az evvel bahsettiğimiz Tuareg aşireti de bölgede oldukça etkin ve tarihsel bir aşirettir. Şu anda Saraç hükümetinin desteğiyle çıkarttıkları petrolü boru hattıyla taşıyorlar. Anlaşmalar bittikten sonra buranın da petrol geliri yasal olarak Libya halkına kalacaktır. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bütün televizyon kanallarında yayınlandığı üzere Hafter sınırın dışına kaçmış durumda. Şu bir gerçektir ki sadece bizim basınımızda değil, tüm dünya basınında Hafter'in ülkeyi terk ettiği aleni yazılmaya başlandı. Fakat bunların içinde çok ilgi çeken bir haber daha var. Hafter'in Venezuela'da kukla lider Guaido'nun deyimiyle Caracas'a inip Venezuela'ya kaçtığı bu haberlerde yer alıyor. Yanında da 2,5 ton altın götürdüğü belirtiliyor. Gittiği uçak ise yük taşıma kapasitesi yüksek olan özel bir jet olması bu tezi doğrular niteliktedir. Yalnız şunu da belirtelim ki gerçekten gittiği yer Guaido'nun yanıysa buna hiç şaşırmayız. İki darbeci bir araya gelmiş ve ülkelerinden dışlanmış, aynı vaziyeti birbirleriyle paylaşıyorlar demektir. Ama unuttukları tek bir şey var. Kabul etseler de etmeseler de eninde sonunda Venezuela'da da Hafter enselenecektir.
Çünkü Venezuela'da Türkiye'nin bir lafıyla yakaladığı Hafter'i Libya'ya teslim etmek zorundadır. Kısaca özetleyecek olursak Venezuela'ya kaçıp kaçmadığı çok önemli değildir. Önemli olan hezimete uğrayıp Libya'yı terk etmek zorunda kaldığıdır. Ve buradaki Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya ve diğer destekçilerinin tam anlamıyla bozguna uğramış olmalarıdır. Muhtemelen 65 yaş üstü bu amca Libya'dan kaçtığı için ordunun şu anda başındaki haine hala bu devletler destek vermektedirler. Ve mücadeleler yer yer devam ediyordur. Ama eninde sonunda teslim olacaklar. Biz buradan söylüyoruz ki, ah be amcacım, ne işin vardı böyle işlerle uğraşıyorsun? Git deniz kenarında otur, bacaklarını uzat, torunlarını sev. Senin neyine koskoca cihana hükmetmiş imparatorlukların varisi bir Türk devletine kafa tutmak? Sana tarihçiler de mi hiç anlatmadı Türk milletinin ve devletinin kim olduğunu? Sonsuza kadar yattığın yatakta rahat yatamayacağını da mı anlatmadılar? Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere Libya gündemi gerçekten çok sıcak. Her an her şey olabilir. Çünkü buradan ne Rusya ne diğer devletler hala ellerini çekmiş değiller. Her tür hainliğe, her tür kirli tuzağa, her tür gelişmeye Türk ordusu ve Türk devleti muktedirdir. Biz oradaki görev yapan bütün askerlerimize başarılar diliyoruz. Allah onları korusun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.